Selamun aleyküm arkadaşlar, herkese merhaba, herkese hayırlı günler. Ali Usta yine yardırıyor, uğraşıyor, motor sökmüş. Ne motoruydu usta?
Amarok usta.
Amarok, otomatik vites dört çarpı dört. Kaç model bilgin var mı?
Tahminim söyleyeyim ya. on iki on üç.
iki bin on üç iki bin on iki falan tahmini, çünkü araç sökülü geldi. Doğru mu? Altı sökülüydü, motor üstündeydi, motorunu Ali Usta söktü arkadaşlar. Neden söktü? Çok önemli neden söktü. Araç yatak sarmış. Neden yatak sarmış Ali Usta?
Usta yatak sarma sebebi, sebepleri orada.
Burada mı?
Evet.
Olay burada diyorsun. Bak bul çöz diyorsun.
Yok, bu belli bir çekirdek var.
Süzgeç alıyoruz arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz süzgeç, bilenler biliyor. Şu, şu kara deliğin içinde bildiğimiz böyle telden bir süzgeç olması gerekiyor. Makarna süzgeci gibi. Ama onu göremiyoruz. Neden? Yağ kurumundan dolayı tıkanmış. Evet, yanlış anlamadınız. Yağ kurumundan dolayı tıkanmış. Ustacığım, bir tane tornavidayla az kurumu çekip altındaki teli görebilir miyiz? Bir yardımcı olsan bana. Ali Ustam bir yardımcı olsun bize. Şu anda yağ pomp, e, klima kompresörünü söktü. Yavaş yavaş dağıtıyor. Şanzımanla birlikte alıyoruz. Otomatik şanzımanla olan araçları da Amarok'larda daha kolay oluyor. Doğru mu usta?
Evet. Belli mi usta?
Evet, belli.
Dakika.
Ses geliyor zaten altında süzgeç olduğu belli.
Şöyle dur. Bir saniye.
Karterde ne var? Karteri de gösterelim usta.
Kartelde böyle göstereyim.
Dibinde. Önce şunu göstereyim. Bak şuradaki.
Şuraya bak. Ee,
Şu görmüş olduğunuz arkadaşlar, bunlar yağ kurumu.
bak.
Yani şöyle.
Şöyle göstereyim.
Hadi ya. Bunlar yatak parçaları.
Gördün mü?
Yatakların bildiğimiz parçaları.
Süzgece dur. Bana şöyle
Yatak parçası oraya neden geliyor? Süzgeç tıkalı olduğu için. Süzgeç neden tıkanıyor? Zamanında bakım yapılmadığı için veya çok kalitesiz parça, sıvı kullanıldığı için. Yani çok kötü bir yağ doldurduğunuz zaman
az telefonu üzeri.
heh, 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 çıktı, çıktı meydana. Gördüğünüz gibi böyle bir süzgeç var içinde ve bu süzgeç yağ kurumundan tıkanıyor. Atıyorum yağın ömrü kaç kilometre? on beş bin kilometre. Siz bunu eğer ki otuz bin, kırk bin kilometre değiştirmezseniz yağ artık kömürleşmeye başlıyor. Parça parça kum halinde kömürleşme yaparak buradaki o ince süzgeci tıkıyor arkadaşlar. Süzgeci tıkadığı zaman da yağlamamızı kesiyor. Ondan sonra da böyle yatak sarıyor. Yatak parçaları buraya dökülüyor. Motorumuz kol kesebiliyor, bloğumuzu patlatabiliyor, piston sarabiliyor, eksantrik sarabiliyor. Sarı yapıyor da yapıyor yani.
Şimdi usta bunda e, şey de yok. Yağ, yağ pompası kayışı da yok. Bunda balanslı, dişli sistem.
Değil mi?
Şimdi e, otomatikman şey E, düşündüğümüz bu tortu olayını kesinlikle ve kesinlikle yağ kalitesi ya da zamanla değiştirmekle.
Aynen öyle.
Bu, e, öbür bir serisinde de yağ pompasında şey var, kayış var.
Evet. Balans, balans bile olmayanlar kayışlı, balans bile olanlar direkt dişliden hareket alıyor.
Kayıştan kayış olsa tamam tortuyu atar diyeceğiz. Ama kayış olmadığı için bunda dişli var. Otomatikman akla gelen yağ kalitesi ve ya zamanda yağ değişimi olmadığı için.
Yağ kalitesi, yağın kurumlaşması. Yağda neden kurumlaşıyor? Yağ ısısı yükseliyor arkadaşlar. yüz yirmi yüz otuzları görüyor.
Daha önceden işlem yapmışlar.
Sürekli o şekilde kullanıldığı zaman yüz yirmi yüz otuzlarda artık kalitesi düşen yağ,
Bak. Daha önceden işlem yapılmış yani.
artık kalitesi düşen yağ başlıyor kurumlaşmaya. Yani motor duvarlarına içeriden yapışmaya başlıyor. Üst üste yapışa yapışa bu sefer o kurumlar dökülmeye başlıyor. Kartere dökülüyor ve karterden de süzgecimizi tıkıyor. Süzgeci tıkadığı için de oradan yağ basıncı geçemiyor. Yağ basıncı geçemediği zaman tabii ki yağ lambası yakıyor. Fakat işte günümüzde öyle bir şeydir ki insanlar bu yağ lambasını görüyor, ya ufak bir şeydir deyip üzerine devam ediyorlar.
İhmal yapmış.
Üzerine devam ettikleri için de motor calaskalda böyle asılı şu anda duruyor.
Bu aracın sahipleri de e, iki sene öncesi eski dükkanda Amarok söktürdük. Aynı şekilde hararetten dolayı.
Aynı.
Sulanmasın gördü.
Değil mi?
Ha, bu araba bize gelmiyordu daha önce. Başka yerden getirdiler.
Bu arada araç sökülü, başka yerden geldi. Doğru söylüyor. Altı sökülüydü, motor üzerindeydi. Az önce de söylediğim gibi. Motor üzerinde idi. Motoru yani üzerinde buna bir şey yapamazsınız. Yatak saran bir araca üzerinde yapacağınız geçici bir şeydir. Maksimum bir hafta yürür, tekrar sökersiniz.
Kumar oynar.
Olmaz yani. O bir risktir. O bir yarım iştir. Üzerinde yok yataklara ben zımpara çektim, yok efendim başka bir şey yaptım.
Olmaz olmaz. Hayır, öyle iş olmaz.
O işler hikaye. Öyle iş olmaz.
Kendini kandırırlar.
Aynen öyle. İnsan yani usta da kendini kandırır, araç sahibi de kendini kandırır. O şekilde olmaz. Eğer ki yatak sarmış ve yatağı bu şekilde döktüyse o iş üzerinde olmaz.
Usta bak su motoruna bak, çamura bak ortalara.
Nerede?
Bak motorun yerleri.
Yani. Bakımsız araç olduğunu şu suyun, antifrizin renginden anlayın. Araçlarınıza bakın.
Ben burada bu arabayı salan, alan kişileri tanırım. Arabada e, hiçbir bakımından eksik etmez ama yeni aldığı için herhalde yeni alıklar herhalde daha yeni yeni tanıyorlar gibime geliyor araba.
Yeni mi almış aracı? Evet, evet olabilir. Bazen böyle talihsizlikler de olabiliyor. on numara araba bakımlı, boyasız, çiziksiz, işlemsiz diye alıyorsunuz. Ama siz daha kontrol yaptıramadan araç başınıza iş açabiliyor. Bu da talihsizlik, yapacak bir şey yok.
İkinci, ikinci de, üçüncü de sonuçta.
Hangi gözü? Üçü sarmış değil mi?
Şimdi onu incelemedim.
Evet, üçü, üçü sarmış. Üçü sarmış usta. Biz sökmeye devam ediyoruz. Çaylarımız da geldi. İki tane yeterli güzel kardeşim.
Şu Tamam, sağ ol.
Bunu bir masaya indirelim biz usta.
Usta şanzıman alalım ondan sonra işleyeceğim. Şanzıman en ağır, zaten şöyle bakarsan usta bak.
Heh.
Şöyle yan tarafa geçersen. Şanzıman motordan hemen hemen büyük.
Evet. Yani
Onu aldıktan sonra işlem kalmıyor zaten. Zaten bak şanzıman normalde arazi şanzımanı var. Onu üzerinde sökmek zorundayız. Çıkaramaz yoksa.
daha uzun normalden, doğru söylüyorsun.
Arazi ayırdık da öyle çıkardık şanzımanları elekleri.
Evet.
Yani hemen hemen bak motordan fazla ağırlığı var.
Neyse, Ali Usta'ya sökmeye devam etsin. Biz de başka kendi işimize bakalım. Kesit kesit olmazsa yine bilgiler veririm arkadaşlar. Yani neden oluştuğunu, nasıl böyle bir belaya düşüldüğünü anlatmaya çalıştım sizlere. Araç çok eski bir araç değil. Fakat durum bu. Yani kimsenin başına gelsin istemeyiz kesinlikle. Ama başa gelen de çekilir, yapacak bir şey yok. Şimdi komple bu motor sökülecek. Yağlaması sonuçta bunun yağlamayı kesmiş bir nevi. Aynı şekilde silindir kapağının üzerindeki eksantriklerin aşınması, lifterlerin çalışıp çalışmaması, aşınması, kilitlenmiş mi, çizik mi, değil mi, bunların bütün kontrollerini rektifiyeciye yaptırıp hatta ve hatta turboyu söküp kontrole göndereceğiz, bakıma göndereceğiz. Aynı şekilde enjektörler yine kontrol olacak. Yani yağlama ile alakalı olan her şey zaten kontrol edilmesi gerekiyor. Yağ pompası zaten büyük ihtimal içi çizilmiştir, değişir.
Onu değiştiririz, o kadar şeyde basın.
Yani bayağı bir masraf çıkartır bu durumda olduğu zaman. Aracınızda herhangi bir lamba yandığı zaman kesinlikle dikkate alın. Söyleyeceklerim bu kadar. Başka da bir şey bulamıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoları beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.